Uyuşturucu üretiminin ve kullanımının toplumsal bir yıkıma dönüştüğü topraklarda yeni bir umut yeşeriyor. TİKA, Afganistan'ın Kandahar bölgesinde anlamlı bir projeye imza attı. Türkiye'den getirilen sertifikalı ayçiçeği tohumları 1000 dönümlük alanda toprakla buluşturuldu. Bu proje sadece bir tarımsal destek değil, aynı zamanda uyuşturucuya karşı bir duruş, bir alternatif yaşam modeli. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı araştırma enstitülerinden uzmanlar, Afganistan'ın farklı iklim bölgelerinde demonstrasyon parselleri oluşturarak verimli, sürdürülebilir tarımı teşvik etti. Uyuşturucuya bağımlı bir geçim ekonomisi yerine temiz, üretken ve sağlıklı bir gelecek mümkün. TİKA, Afganistanlı çiftçilere umut olurken bölgesel kalkınmayı da destekliyor. Tarım sadece bir üretim değil, onurlu bir yaşam, güçlü bir toplum ve uyuşturucuya karşı en etkili savunmadır. Çünkü toprak en çok umudu yeşertir.